Evet, şimdi tekrardan geliyorum. Bu ekranda devam ediyoruz. Bakın, şu anda 1, 2, 3 tane gruplanmış buton var. Yanında başka bir buton var. Bu 4 buton sayfada neler olduğunu kod görünümünde, kod ve design görünümünde ve bunun canlı olarak yorumlanmış halinde görmemizi sağlıyor. Ben burada live'ı tıkladığım anda canlı görüntüye geçiyoruz. Design ve live bir arada olabilir. Split ve live bir arada olabilir. Split dediğim zaman iki tarafı da görüyoruz. Hem kodu görüyoruz hem de canlı olarak bu dosyanın yorumlanmış halini görüyoruz. Live code dediğimiz zaman da buradaki şeyleri, kodların işlenmiş halini görüyoruz. Inspect dediğimiz zaman da neyin nereden geldiğini inceleyebiliriz. Burada fazla öğemiz yok ama mesela burasını tıkladığımız zaman Inspect'te burası buradan geliyor gibi özellikler var. Bunları tabi daha gelişmiş dosyalarda, daha fazla içerik olan, daha fazla HTML öğesi olan dosyalarda daha etkili kullanılabiliyor. Ama bunların genel amacı yaptığımız şeyleri görmeyi sağlıyor. Şimdi burada bunları live tıklayıp kapatabilirsiniz. Design veya seçiminize göre gidebilirsiniz. Şimdi split görünümde şöyle bir özellik var. Sol tarafta kodlar, sağ tarafta form yer alıyor. Bizim tasarım ekranımız, design görüntümüz yer alıyor. Bu arada buradan sağ taraftan tıklayarak ikonları buradaki panelleri kapatıyorum ve buradaki çizgiyi de tıklayarak küçültüyorum. Bu şekilde küçültme yapabilirsiniz. Buradan bakalım. Bunların renklendirilmesi vardı. Bakalım burada görebilecek miyiz? Evet, herhalde ikonların üstünde bir bakalım. Renkli ikonlar vardı ama View menüsünden bir bakalım. Bu sürümde kaldırılmış olabilir. Evet, veya başka bir yere taşınmış olabilir. Evet, bunlar normalde renklenebiliyordu. Sağ tıklayalım. Burada bir şey gelecek mi? Maalesef. Demek ki burada artık burası değiştirilmiş. Şimdi bakın, kod ve split görünümleri, kod ve design görünümleri daha fazla alan kaplıyor. Soldaki paneli de kapatabiliriz. Bu şekilde çok daha fazla alana sahip olabilirsiniz. Tekrardan panelleri açtığımızı düşünelim. Bakın, alanımız azalıyor. Bir özel tuş var F4 isminde. F4 tuşuna bastığınız anda panelleriniz sizin için küçültülmesinin ötesinde tamamen gizleniyor. Burada da çok rahat çalışabilirsiniz. F4'e tekrar bastığınızda panelleriniz karşınıza tekrar geri gelmektedir. Bu da önemli bir çalışma sistemi. F4 tuşuyla bu işlemi yapıyorsunuz.